Minecraft'tan herkese merhaba. Issız Ada maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada yanımızda çiğ balık var mıydı? Evet, bunu atalım. Pişmiş balık. Bunu yanımıza alalım. Evet. Şu demirimizi pişirelim. Daha altınımız falan da var. Ben şu fazlalıkları bir kere atmak istiyorum. Kılıcımız yanımızda kalsın. Şu cama ihtiyacımız yok. Bir tane tahta yanımızda kalsın. Gerisini atabiliriz. Çiti atabiliriz. Yanımızda şurada meşale yanımızda bulunsun. Kazmamız yanımızda bulunsun. Fazlalık taşların hepsini atabiliriz. Kömürün yarısını alalım. Onun dışında kırmızı taşımız, altınımızı bırakalım. Çakılı atalım. Elması bırakalım. Veya durun, elmastan bir yedek kazma daha yapayım ben. Bulunsun. Şöyle. Evet. Bu yanımızda dursun. Çünkü bu kazmamızın artık yarı ömrünü bitirmiş durumdayız. Elmasımızı da bırakabiliriz. Burada tahta, barut, çakmak taşı, kum, kapı, bunlar hep gereksiz şeyler. Bu arada güzel. Tekrardan madenimize inelim.
Orada bir şeyler var, evet. Bir ara o mağaraya da bakabiliriz. Şu zindanın olduğu yeri açalım. Kum almamıştık yanımıza. Böyle açık bıraksak çıkabilirler mi acaba? Ben sanırım çıkamazlar. Ben tekrar aşağıya ineyim. Bu arada dağıtımı değiştirdiğim için, ben üzerinde oynadığım işletim sisteminin dağıtımını değiştirdiğim için biraz sorunlar oldu. Yeni grafik sürücüleriyle Minecraft'ı tam ekran olarak çalıştıramaz oldum. Yani bir ekranın dörtte biri gözüküyor. Diğer yarısı siyah gözüküyor. Öyle bir tuhaf bir hataya rastladım. Birkaç araştırma yaptım ama bununla ilgili bir çözüm de bulamadım. Ama tabii pencereli olarak oynadığım zaman bu problem olmuyor. Şu anda pencereli olarak oynayıp öyle kaydediyorum. Evet. Harika. Gene çakıla denk geldik. Birinci amacımız demir bulmak. Onu söylemiştik zaten. Oldukça hızlı kazabiliyoruz artık. Evet. Çakıllar işimizi oldukça zorlaştıracak galiba. Öyle gözüküyor. Şöyle bir meşale atalım. Kazmaya devam edelim.
Çakıl kazmak gerçekten sıkıcı oluyor. Bu arada bu serimiz sürerken ben ileriki seriler için, Minecraft dışı seriler için bir şeyler düşünüyorum. Tabii sizlerin de önerilerini almak isterim. Neleri yapsak iyi olur. Bu konuda bir önerilerinizi duymak istiyorum ben. Benim aklıma mesela Euro Truck Simulator 2 var. Ondan sonra ufak ufak işte yeni çıkan oyunların incelemelerini yapabiliriz. Tek videoluk. Siz hangi Linux oyunlarının görmek istersiniz? Bununla ilgili öneri yaparsanız sevinirim. Bu arada su bulduk. <laughs> Burayı kapatabiliriz. İlginçtir. Şurada çıkmamıştı ama burayı açarsak tekrar su gelecek. Evet. Gene o ürkünç ses geldi. Evet, burada her yer anlaşılan bu şekilde suyla dolu. O tarafa fazla gidemeyeceğiz. Ben fazla da... Acaba bu seviyenin hepsi mi böyle? Evet, şuradan devam edelim bakalım. 1, 2. Bu şekilde devam edelim. Ama su sesi de geliyor gerçekten de. Kömür mü bulduk? Bir şeyin... Evet, kömür bulmuşuz. İlginçtir. Ne demir yönünden ne elmas yönünden zengin bir harita değil burası. Sanırım zırh setimizi erken yapamayacağız. Bu bölümde hiç elmas, örneğin elmas dedim, demire rastlamadık örneğin.
Evet, demir bulduk. İnşallah çoktur. 4 tane var yanımızda. Buradan ne kadar çıkacak? 5, 6, 7, 8. Biliyorsunuz bir zırh seti yapmak için 24 tane demir bulmamız gerekiyor. Bizde ise ancak 16 tane falan olmuş olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir daha atalım. Kazmaya devam ediyoruz. Az önce ben hani bahsediyordum, suyu görünce yarım kaldı ama siz Linux üzerinde görmek istediğiniz oyun tanıtımlarını yorum olarak bırakırsanız onlar üzerinde videolar yapabiliriz. Hatta böyle sürükleyici olan oyunlara Minecraft gibi seri bile yapabiliriz. Benim aklımda Euro Truck Simulator var. O tabi diz üstünde biraz sorunlu ama normal masa üstünde onun kayıtlarını yapabilirim. Benim aklımda olan serilerden birisi bu. Onun dışında Cities in Motion var. Şehir ulaşım simülatörü. Sizin de aklınızda olan oyunlar varsa bunları yorum olarak atarsanız ben değerlendirebilirim. Çakıla denk geldik gene. Gerçekten çakıl sinir bozucu. Burada tavanlar falan. Fokurdama sesi geliyor. Lav sesi olabilir.
Şöyle buraya bir tane daha atalım. Bu arada bilgisayar düşük güce geçti. Onun için şarj aletini takmam gerekti. Kusura bakmayın. Bir şey çıkmayacak gibi buradan. Elmas bulduk. Şöyle iki tane elmas. Meşaleleri bitirinceye kadar kazacağım. Sonra yukarı çıkacağım.
Evet. Yine kırmızı taş. Bir tane meşalemiz kaldı. Artık bir 5-6 blok daha içeriye girip ondan sonra onu da bıraktıktan sonra son meşalemizi atıyoruz. 2 tane demir. 2 tane demir sadece o kadar mı? Evet, artık geri dönme zamanı geldi. Şunların altında ne var? Her zaman söylüyorum, çok gerekli olduğundan değil ama bazen yanında sağında solunda başka madenler bulunabiliyor. O yüzden kırmızı taşları kazıyorum. O yukarıda demir varmış. Gayet iyi. Şunlar da demir.
Bu güzel oldu. Evet. Bir şey yok. Bu arada bizim galerilerde bayağı karmaşıklaşmaya başladı. Şimdi ister misiniz buradan bir lav çıksın? Evet. Artık gelmiş olmamız lazım. Yüzeye çıkabiliriz. Yüzeyde artık topladığımız demir kadar, yettiği kadar zırh yapacağım kendime. Çünkü eskisinden daha fazla düşmanla uğraşacağımız için hiç olmazsa savunma yönünden hazırlıksız yakalanmayalım. Bu nedir? Pardon, birden demir gördüğüm gibi oldu. Şurayı ben kapatmak <laughs> istiyorum artık her seferinde. Her seferinde oraya dalıyorum. İlginç bir şekilde gene az zombi doğmaya başladı. Ne oldu? 8 tane demirimiz var. Yanımızda ne kadar var? 15. Etti 23. Neredeyse bir zırh setini tamamlıyormuşuz. Olsun ama. Yani bu da gayet iyi. Bir tane demir şurada var mıydı?
Ha, biz şöyle bir şey yapabiliriz. Parçanın birini altından yapabiliriz. Altından zırh da yapabiliyoruz. Böylece setimiz tamamlanmış olur. O da hiç problem değil. Bu nedir? Altın külçesi. Külçe değil, pardon. İki tane burada. Tamam ya, o gayet güzel olacak. Biz gene olta atmaya devam edelim. Ne çektik? Somon balığı gayet güzel. Yani şöyle şu tarafa doğru atalım. Evi yaptığımız iyi oldu. Balkonundan bile olta sallayabiliyoruz. Yani kaçırdık. Kaçırdık. Tam o mantarın battığı anı yakalamak lazım. Ne geldi? Evet, bir tane daha çiğ somon geldi. Bekliyoruz.
Kabarcıklar yaklaşmadı bir türlü. Bakalım ne çektik. Bir somon daha çektik. Gayet iyi. 23 tane demir. Somonlarımız pişe dursun. Biz burada zırh işçiliğine başlayalım. Şöyle botlarımız, pantolonumuz, göğüs zırhımız. Son olarak da ne kaldı? Göğüs zırhımız, kaskımız. Kask oluyor mu? Evet. Kask olmuyor. Onu altınla yapacağız. Şuradan şunu alalım yanımıza. Balıklar pişmiş. Güzel. Altını koyalım. Şu iki taneyi de yanımıza alalım. İki altını. Biz de bu arada yaptığımız zırhları giymeye başlayalım. Ve evet. Bu da tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. Başlığımızı da giydik ve gayet iyi oldu. Şurada bir tane creeper var. Ben artık burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.